Nasıl mı? Hediye yirmi beş gigabayt internet alacaksın. Şöyle alttan like atıp abone olduysanız hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu hediye yirmi beş gigabayt interneti bu, bütün Vodafone kullanıcıları alabilir. Herhangi bir sorun oluşmuyor. Bunu alabilmeniz için arkadaşlar bir tahminde bulunmanız lazım ve bu tahmini doğru tutturmanız lazım. Şöyle ben sizlere adımlarını göstereyim arkadaşlar. Şansınızı deneyin, bir baktınız üç gün geçerli yirmi beş gigabayt internet aldınız. Şimdi hemen Google Play'e geliyorsunuz arkadaşlar. Arama kısmına sanal bilgi yolculuğu yazıyorsunuz. Sanal bilgi yolculuğu bizim mobil uygulamamız. Bizzat benim yapmış olduğum uygulama. Uygulamayı hemen indiriyorsunuz arkadaşlar. Uygulamayı indirdikten sonra aç diyorsunuz. Bekleyelim uygulamamız açılsın. Uygulamamız açıldıktan sonra arkadaşlar şöyle üstte gördüğünüz gibi üç çizgi var. Hemen üç çizgiye tıklıyorsunuz. Burada ne diyor? İnternet kampanyaları. Hemen internet kampanyaları üzerine tıklıyorsunuz. Buradan reklam izlemenizi istiyor. Buradan tamam diyeceksiniz. Reklamı izledikten sonra arkadaşlar bizi kampanyalar sayfasına yönlendiriyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bakın bir sürü kampanyalar var. Hemen aktif olan bütün kampanyaları direkt uygulamamız üzerine ekliyorum. Sizler de uygulamamızı indirerek arkadaşlar buradaki kampanyaları inceleyebilirsiniz. Size olan, size uygun bir kampanyayı yapıp internet alabilirsiniz. Şimdi bizim e, videoda bahsetmiş olduğumuz tahmin et yirmi beş gigabayt kazan kampanyası en başta bu görmüş olduğunuz soru işareti kısmını arkadaşlar. Hemen buna tıklıyorsunuz. Tekrardan reklam izlememizi istiyor. Hemen tamam diyoruz. Ardından sizleri arkadaşlar böyle bir kısma yönlendiriyor. Sizi bu kısma yönlendirdikten sonra bakın burada aşağı doğru kaydırdığınızda arkadaşlar sizden bazı bilgilere girmenizi istiyor. İsim, soy isim, cep telefon numarası ve tahmininizi. Yürütmüş olduğunuz tahmini arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Bunu arkadaşlar bakın ne diyor? Servis hızıyla ilgili tahmininizi örneğin bu şekilde olacak şekilde virgülden sonrası dahil girmelisiniz. Yani bunu girdikten sonra arkadaşlar virgülden sonrasını girmelisiniz. Virgülden sonrasında artık tahmin edeceksiniz. Biraz zor gibi gözüküyor ama arkadaşlar güzel bir ödül de veriyor. yirmi beş gigabayt internet veriyor üç gün geçerli. Şansınızı deneyin. Bir baktınız doğru tutturdunuz arkadaşlar. Burada bilgilerinizi giriyorsunuz. Burada ticari elektronik kilidi aydınlatma metnini kabul ediyorsunuz. Buradaki kodu giriyorsunuz. Tahmin et butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Zaten tahmininiz Vodafone'a ulaşılıyor. Vodafone'a ulaştıktan sonra arkadaşlar bakın en son bugün, yani bugün tahminde bulunabilirsiniz. yirmi iki Haziran diyor. Bugün tahminde bulunduktan sonra yirmi üç yirmi yedi Haziran arası bu internet sizlere yüklenmeye başlayacak arkadaşlar. Burada tahminlerinizi girin, şansınızı deneyin. Bir baktığınız tuttu arkadaşlar. Şu anlık bu kampanya tek var. Farklı bir kampanya yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.